Nakışlı namaz örtülerinde size yepyeni renkleri, modelleri göstereyim. Bu şekilde birbirinden güzel nakışları yapılmış el işi iğne oyası namaz örtüleri. Size her rengini, çeşidini göstereyim. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ürünlerimin gerçek rengini, güzelliğini bakın bu şekilde sizlere gösteriyorum. Her renk, her çeşit ürünüm var. Tamamı el işçiliğidir bu ürünlerde. Lütfen tamamının el işçiliği olduğunu unutmayalım. Beğendiğiniz rengi, modeli sipariş edebilirsiniz. Eğer bohçaya çevirmemi isterseniz aynı ürünlerin devam parçalarını ekleyerek size bohçalar da yapabilirim. Devam parçalarında neler var? Siz hangi mevlüt örtüsünü isterseniz ben onun üzerine yazma eklerim, namazlık eklerim, havlu, seccadeleri, e, patiği, babeti, nevresimi, pikesi, eğer bohçaya ihtiyacınız varsa size bu şekilde tamamlayıcı ürünlerini de hazırlayarak gönderebilirim. Bakın bunlar yüz kırk beş santime yetmiş beş santim eninde boyunda olan büyük bol, büyük boy şal başörtülerdir. Tamamı hem nakışlı hem de iğne oyasıdır. Çeyizlerde çok şık duruyor. Şu an gerçek rengini, güzelliğini görüyorsunuz. Bakın dümdüz, sade, çok şık bir gri model. Hem böyle siyah kumaşlara hazırlıyorum, hem renkli kumaşlara, beyazlara, çeşit çeşit kıyafetlerinize uygun alabilirsiniz. Çeyiz için rengarenk alabilirsiniz. Hediyelik bohçalarınız için alabilirsiniz. Siz nasıl tercih ederseniz, elimde birçok rengi, çeşidi, modeli var. Toptan satış yapıyorum. Eğer siz satıcıysanız yine gelip gönül rahatlığıyla ürün alabilirsiniz. Birçok satıcı da gelip ürün alıyor. Ama kendi çeyizinizi yapıyorsanız perakende üründe tabii ki aynı fiyattan alabilirsiniz. Benim için fark etmez. Ben aynı fiyattan ürün veriyorum. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten eşi benzeri olmayan ürünler, birinci kalite. Hem nakışı hem iğne oyası, uçlar komple iğne oyası ürünler. Bakın burada da <coughs> daha fazla renkli kumaş olarak hazırladığım ürünler var. Üç kenar el işi iğne oyasıdır. Burada gösterdiklerimin birçoğu bakın üç kenarlı olarak hazırlanmıştır. Kar yağıyor, fırtına var ama ben yine de çekimlerime devam ediyorum. Ürünlerimin sizlere ulaştırmaya devam ediyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Her renk var. Bohçalar hazırlayabilmek için gördüğünüz gibi pembesi, kırmızısı, sarısı, moru, Bakın biraz daha siyahların kumaşı daha kalındır. Bazı müşterilerim kalın kumaş istiyor, bazıları ince kumaş istiyor. Ona göre de seçim yapabilirsiniz. Beyazlar çok daha narin, güzel bir kumaştır. Siyahlarınki bakın bu da üç kenar iğne oyası yapılmış bir ürün. Şu yavru ağzı ne kadar şık bir model. Hava kapalı olduğu halde ürünün gerçek rengini, gerçek güzelliğini görüyorsunuz. Dünyanın her yerine kargom var. Numaramı vermeyi unuttum. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden bana ulaşabilirsiniz. Bakın sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek size çok güzel ürünler hazırlamaya devam ediyorum. Buradaki ürünlerden istediğinizi sipariş edin. Size elimdeki ürünlerin hepsini gösterdim. Karda, fırtınada, işte nakışlı örtülerden ne kadar güzel ürünler. Şunlara bakın, kar yağarken nasıl da güzel görünüyorlar. Hava buz gibi ama ben çekim yapmaya devam ediyorum. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Bakın işte bu lacivertle de bitirelim. Altta da bir siyah.